Meydandaki billboard'a asılsın, tamam mı kardeşim?
Tamam Cemal Bey.
Hanıma çok can canlı bir jest yapacağım da. Üstüne de şey yazın. Seni çok seviyorum Safiye. Hasibe.
Ne?
Tamam kardeşim.
Tamam efendim. İsmi yeniden alırsam bir hata olmasın.
Tabii alırsın. Hasibe!
Ne ya ne? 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 Ay, bir ağız tadıyla doldurtmadın ya şu halıyı.
Altına da benim ismimi yazarsınız kardeşim. Ben Cemal Göreçki. Faturayı da Göreçki Holding'e gönderirsin, tamam mı? Hadi bakalım selametle.
Tamam Cemal Bey.
Cemal'ım biz geldik canım.
He, maalesef görüyorum.
Ay o kadar tatlı şeyler aldık ki vallahi görsen inanmazsın. Sağ olsun damadımız da bana çok yardımcı oldu. Çok zevkli damadımız var ya.
Ne demek Safocuğum? Babacığım ben de bu takımı aldım. Aynı senin tarzın, nasıl olmuşum?
He, çok yakışmış. Bayram bebeleri gibi de sevinmişsin. Artık bu gece bu takım başının ucuna kor, öyle uyursun.
Ben bir Sevda'ya bakayım Safo.
Tamam canım alayım ben onu. Cemal. Bak sana bir şey diyeyim mi? Bu İlyas var ya. Yani tövbe yarabbim bismillah. Yani yıllardır benim özlemini çektiğim kız arkadaşım gibi oldu ya. Hep böyle bir kankam olsun istemiştim. Hayır yani resmen alışverişteki ruh eşim. O derece uyuştu kafalar. Bak rica edeceğim bunu bozacak hiçbir şey yapma canım. Lütfen.
Tamam kız tamam, yapmayız.
Cemal'im nedir bu gizem olayı ya? Nereye gidiyoruz?
Kızım az sabret ya, şimdi söylersem sürprizi kaçar.
Tamam.
Az kaldı. Heh, geldik. Kapat şimdi gözünü.
Kapatıyorum.
Ay.
Açayım mı?
Dur bekle. Bu ne lan?
Cemal açayım mı?
Allah seni ne etmesin ya.
Cemal ne oluyor? Açayım mı canım?
İn kızım. Lan hay Allah seni ne etmesin gerizekalı herif.
Cemal açayım mı canım gözümü?
Ben sana ne diyeyim gerizekalı herif?
Cemal ne oluyor?
Kızım ne olacak ya? Bütün Ürgüp'ün gözünün önünde Hasibe'ye aşkımı ilan etmişim ya.
<laughs> Seni seviyorum Hasibe. Cemal Göreçki. Ay.
Ulan hep o Hasibe'nin yüzünden ya. Herifle konuşurken halı uyudu, kafam karıştırdı benim. Ulan bu kadar parayı Hasibe'ye aşkımı ilan etmek için mi döktün yani?
Ah canım benim ya Cemal. Bence sen artık romantizm olayına girme canım çünkü beceremiyorsun.
Kızım azıcık takdir eder insan ya. Ben bu kadar mesai harcadım, bu kadar emek verdim ya. Şu hale bak.
Ay kıyamam ben sana. Tamam tamam. Tamam canım ben sana kanaat notu veriyorum yıldızlı 5.